Gülüm yanar bitmez.
7-8 sene davar yaydım, kendi davarımı yaydım.
Ocak işte duman tütmez.
İşte askerlik çağı geldi.
Evet.
Beni jandarmaya aldılar.
Sanki bütün bunlar yetmez.
Ben Van Erci Jandarma Okulu'na 1943'ün 6. ayda okula gittim. Okulda 6 ay kaldım.
Biri de vurur yanı başına, biri de vurur
6 aydan sonra yazıcı olarak Siirt Alaya geldim. 30 köylü bir karakol vardı.
yanı başına.
Beni orada güzel bir muamele karakola verdi.
Biri de vurur yanı başına, biri de vurur.
Tezkereyi de oradan aldım. 3 senede günü gününe askerlik yaptım. Babam da topçu çavuşuydu Beyrut'ta. Dedi 6,5 sene babam orada askerlik yapmıştı. Suriye'de, Halep'te, Şam'da, Beyrut'ta, Hayfe, Yayfe, Nasır'a, bunların hepsini sayardı.
Evet.
Odur. İşte biz 9 kardeştik.
Kendinin kaç çocuğu var?
Kala kala ben kaldım.
Evet.
Ben 13-14 yaşlarındaydım. Köydeydim.
Evet.
Birisi dedi, Atatürk ölmüş. Benim bacım da vardı o köyde. Ben bacım bile geldim, diyorlar ki ne, Atatürk ölmüş. Sus dedi. Kimse söyleme. Dedi, kimse söyleme. Demek ki o vakit ölmüş. Ama kaç tarih olduğunu bilmiyorum. Bu aylarda kırmızı bir kar yağdı. Kıpkırmızı pembe bir kar yağdı.
Kaç yılında?
42'de. 42'de bir kırmızı kar yağdı. Bu kar çok soğuk bir rüzgar geldi. Bütün kilislerin çok zeytinleri var ya, o zeytinlerin çoğunu kuruttu. Ekinleri de kuruttu. Kıtlık ondan başladı. Kıtlık 2 sene sürdü. Beni forman olarak şirketin başına verdiler. Menderes'i yakaladılar ya, ondan bizi çıkarttılar. Menderes'i ben burada o vakit çalışmıyordum. Buraya gelmişti, burada gördüm.
İslahiye'de mi gördün?
He, burada ben işte askerde gelmiştim. O da buraya gelmişti.
Yapmıştı.
Kısa boylu, şişman, kırmızı benizli bir adamdı. Mayıs'ın 27'sindeydi. Ben o gün Maraş'taydım.
He. Yazın.
Otelden kalktım, pazar yerine gittim. Orada bir baktım, o kadar radyo yoktu.
Bir tek radyo var, millet oraya birikmiş. Ben sordum, dedim ne bu? Valla acıdım. Onun düz ekmeğini yedim. Siirt vilayetinin Kurtalan kazasının Tilan Karakol Komutanlığı Mehmet, oğlu Mehmet Demir.